Bizim üç tane o zaman kalemiz vardı. Bu Saat Kulesi'nin olduğu yerde. Şu Şamiye'de, bir de yukarıda tepede vardı. Üç tane Osmanlı kalesi vardı. Yani Mekke'nin kuruluşu bu Handeme Dağı. Karşıda da şu dağ silsilesi var ya hocam. Ona Kikuan diyorlar. Kikuan. Bu oraya da ortaya da Vadi İbrahim deniyor. Vadi İbrahim ta buradan başlıyor böyle. Ta Mesfele'ye kadar devam ediyor. Bu tarafa yukarı mahalle manasına mala. Biz mualla diyoruz ya. Aslı maladır. Yukarı mahalle. O tarafa da mesfele derler. Aşağı mahalle. Mekke yukarı mahalle ile aşağı mahalle arasında kurulmuş bir şehir yani.
Bu taraf şu nur taraf yok, o mala o taraf, bu taraf.
Yok şurası. Bak mahalle o taraf, burası Handeme böyle.
Hani
Zaten Cennetin Mahalle de orada bak görün.
Cennet-i Mahalle orası bakın. Parsellenmiş bir yer var ya.
Toprak var ya bak şeyden topraklar.
Toprak.
şunu şöyle kenarıyla şey
Ha, kenarına sur çekilmiş.
Tam karşı.
sur çekilmiş yer.
Heh. O önünde bir cadde var ya. O cadde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye girdiği caddedir orası. Hucun. Hucun dedikleri yer. Şurası belediye binasıdır. Şu üst katlı bir şeye benziyor bakın.
Yatay.
Yatay bir bina var ya. Araba parkına benziyor.
He şöyle. Tam şu tam oranın direkt.
Orası. Orası Hayfi Beni Kinane'dir ayrıca. Onun yanında bakın sarı binalar var. Onlar da eski binalar.
Eski bina.
Onun yanında bir mescit var. Orası Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devesinin çöktüğü yer. Kral Abdülaziz Mescidi. Onu içe sonra içe, aşağıdan gezeriz yani şöyle. Bu böyle devam ediyor hocam. Karşı taraf işte şurasının öbür tarafına Şamiye diyorlar. Bu tarafa Cebel Ömer var. Cebel Ömer inşaat halinde. Ta karşımızda. Şu şeylerin bulunduğu yer.
Orada eski yapılaşma var sanki. Tam karşıda eski evler falan var.
Onlar filan yıkılıyor hocam. Şimdi orası Şari Mansur.
Şu arkada biraz daha uzayacak mı yeni inşaat?
Yeri inşaat uzayacak hocam. Şimdi oradan yedi sekiz tane tünel var şeye giden. İşte o şeylerin neresine, şu yeni inşaat kısmına on beş bin tane yeni tuvalet yapılacakmış bizim mühendisler akşam.
Yani o arkada mescit olacak o zaman, o biraz daha arkaya
Ha.
Kabe buradan gör
doğru.
Evet, o devam edecek.
kapanmış sanki, hiç görünmüyor.
Kabe'nin şeyi görünmüyor, evet. Şey.
Yani şu sarayı yıkmak lazım ya.
Bu saray yıkılacak zaten. Orası şey yapacak.
Şu anda şu tepeyi mi yiyorlar? Peygamberimizin evinin olduğu hemen arkası.
Yok yok, Peygamberimizin evinin şey yaptığı şu tepe, şurası. Şu önümüzde iki tane üç tane araba var ya.
Tamam, tamam da tamam da işte alttan bak onu ki kırıyorlar ama şeyler şu anda.
Hiç hiç evin yeri yok.
Kazıyor, o ses oradan geliyor, tak tak sesi.
Bak da sesi orada tünel çalışması var. Şurada.
Yok.
Oradan tünel var hocam.
Şuralarda hep tünel var. Ha.
Orada.
Tünelden başka orada iki tane şey biz geçen akşam gördük. Peygamberin.